Bülent Hocam, hamilelikte ayak yanması ile ilgili neler söylersiniz?
Hamilelikte el içi, avuç içlerinin ve ayak tabanlarının yanması çok sık görülen şikayetlerdendir. Özellikle üçüncü aydan itibaren başlar. Bunlar normal semptomlar diyeceğimiz. Tabii her semptom, yani yanma bir semptomdur. Her semptomun mutlaka belli bir hastalığın belirtisi de olabilir ama bu çok nadirdir. Yani belli bir hastalığa bağlı el ve ayak yanmasının hamilelikte açığa çıkması genelde hamilelikte ne oluyor? İşte hormonlar fazla salgılanıyor. Vücudun değişik yerlerindeki kan dağılımı farklı olabiliyor. Kan eksikliği ve magnezyum eksikliği bu tip uyuşmalara ve yanmalara sebep olabilir. Yani çoğu zaman sebep çok da telaşlanacak bir şey değildir. O nedenle önce bir kan sayımı yaptırıp kan eksikliği varsa işte kan hapları kullanmaya başlamak lazım. Magnezyum mutlaka kullanmak gerekiyor. Magnezyum genel olarak hamile olmayan erkeklerde ve kadınlarda da bizim ülkemizde magnezyum eksikliği oldukça yaygın görülen bir durum. O yüzden e, değişik magnezyum haplarını e, hekiminize danışarak alıp kullanabilirsiniz. Kan haplarını kullanabilirsiniz. Bunun dışında da çok fazla özel bir tedbir almaya, özel bir şeyler yemeye gerek yok. Bir de yanma e, bizim akupunktur e, felsefesi açısından bakacak olursak genelde öfkenin de belirtisidir. E, yanmanın yerine göre bazen avuç içinin belli bölgesi yanar. O zaman hangi meridyene ait olduğunu anlamak lazım. Örneğin küçük parmak tarafındaysa kalp meridyeniyle ilgilidir. E, ve e, sevgi eksikliği, ilgi eksikliğinin belirtisi olabilir. E, baş parmak tarafındaysa e, akciğer meridyenin belirtisidir. E, bastırılmış bir takım üzüntülerin, sıkıntıların sıkıntılar nedeniyle olabilir. Orta kısmı ayakla, ayak tabanlarında özellikle e, baş parmak tarafında ve ikinci parmak tarafında yanma başlayıp da bacağın içine doğru uzanıyorsa karaciğer meridyeniyle ilgili olabilir ve bir takım bastırılmış öfkelerle ilgili olabilir. Yani özetle e, duygusal durumu da bakmak lazım. Bir takım duygusal sıkıntılar, stresler varsa onlara göre strese yönelik işte meditasyon, E F T, self hipnoz gibi tekniklerden de yararlanarak bu tip e, şikayetleri ortadan kaldırmak mümkün oluyor. Yani özetle fazla e, telaşlanmaya gerek yok. Ellerinizi, ayaklarınızı belli bir süre soğuk suya soktuğunuz zaman da rahatlama olacaktır. Ya da değişik e, çiçekler, örneğin papatya, papatya yapraklarını suyun içine attığınız zaman o da bir ferahlatıcı etki veriyor. Biraz deneme yanılma yoluyla hangi tip e, sıvılar ayağınıza iyi geliyor onları da kendiniz bulabilirsiniz. Birazcık bunlar kişinin kendi inancıyla da ilgili bir şey. Yoksa yapılmış bir çalışma yok. Yani ayak yanmasına şu tip sıvı iyi gelir falan diye. Kimisi onu dener iyi gelir, kimisi bunu dener iyi gelir. Komşunuza iyi gelen size iyi gelmez. Herkesin kendine ait bir yapısı var, enerjisi var, frekansı var.
Bir beden içindeki işleyiş var. Bunlara bağlı olarak da etkiler farklı olacaktır.